Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yükseköğretim kurumlarından Gazi Üniversitesi, Cumhuriyet'in ilk yıllarında bin dokuz yüz yirmi altı yılında kuruldu. Yeni kurulan ülkenin öğretmen açığını kapatması için Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları tarafından hayata geçirilen üniversitenin ilk adı Gazi Terbiye Enstitüsü oldu. Zaman içerisinde eklenen bölümlerle gerçek bir üniversite kimliğine kavuşan Gazi Üniversitesi, aradan geçen seksen sekiz yıl boyunca sanattan siyasete, bilimden eğitime kadar her alanda konuşulan isimler yetiştirmeye devam ediyor. Geçmişi neredeyse tekerleğin icadına kadar giden ve insan uygarlığının gelişiminde önemli bir paya sahip olan makine mühendisliği, günümüzde oldukça geniş alanlara ve sektörlere yayılmış durumda.
Rotate? No. Net moment with respect to any axis is zero.
Geçmişte ve günümüzde olduğu gibi gelecekte de bu önemini sürdürecek nadir mesleklerden biri olarak Gazi Üniversitesi'nin de ilgi gören ve eğitim kalitesiyle öne çıkan bölümlerinden biri makine mühendisliği. Gazi Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü, akademik çalışmalarıyla ya da özel sektörde kazandıkları başarılarla kendilerinden söz ettiren mezunlarına her yıl yenilerini ekliyor. Mezunların yerlerini ise Anadolu'nun dört bir yanından öğrencilerin yanı sıra dünyadan, özellikle de Türk coğrafyasından gelen öğrenciler dolduruyor. Türkmenistan'dan gelen Mihail ve Bulgaristan göçmeni olan Galip, Türk coğrafyasından gelip Gazi Üniversitesi'nde eğitim gören iki mühendis adayı.
Üniversite söz konusu olunca ciddi bir karar almak zorundaydım. Türkiye akraba bir ülke olduğu için ve gelişmekte olan bir ülke ve iyi bir eğitim sistemine sahip. Ondan dolayı Türkiye'yi seçtim.
Burada geçirilen ve tüm hayatlarıyla kıyaslandığında kısacık bir zaman olan anlar, belki de hayatlarının yönlendiği ve şekillendiği zamanlar.
Bardağın suyu işte e, yarısı.
Dolu diyebilme. Bu da iyi bir özellik. Yani e, karamsarlıkla, e, sürekli üzüntüyle de bir yere varamıyorsunuz. Üniversite eğitimi öğrenciler için sadece bir mesleğe dair değil, hayatın tümünü kapsayan derslerin alındığı bir zaman dilimi. Makine mühendisliği öğrencileri de zaman zaman meslek derslerinden sıyrılarak hayata dair tecrübeler ediniyorlar hocalarından. Sayılar, formüller, sonu gelmeyecekmiş gibi tutulan uzun uzun notlar. Ama söz konusu mühendislik olunca her şey teoriden ibaret değil. Mühendisliğin bütün dallarında olduğu gibi makine mühendisliğinde de laboratuvar çalışmaları ve yapılan deneyler büyük önem taşıyor. Özellikle makineler söz konusu olduğunda derslerin sadece kağıt üzerinde yapılabilmesi zaten pek mümkün değil. Bir yandan hocanın anlattıklarını kaçırmadan not alma telaşı, bir yandan makinenin gürültüsü, bir yandan da makinenin çalışma biçimini ve deneyi kaçırmadan pür dikkat izleyebilme yetisi. Ve elbette akıllarında geleceğe dair düşler var Mihail ve Galip'in. Fakültenin öğrencileri gördükleri uygulamalı dersler ve laboratuvar çalışmalarıyla kendi tasarladıkları özgün projeleri hayata geçirme şansına da sahipler. Teknoloji sürekli ilerliyor. Hele de çağımızda yaşanan teknolojik gelişmelerin hızı baş döndürücü. Yine de her makine mühendisi basit bile olsa makinelerin çalışma prensiplerini bilmek zorunda. Sürekli gelişen ve değişen bir bilim dalı olan makine mühendisliği aslında makinenin nasıl yapılacağından çok o makineyi tasarlamanın ve düşünmenin yollarını öğreten bir bölüm. Gazi Üniversitesi Mühendislik Fakültesi eğitimcileri de öğrencilerini sürekli tartışmaya, tartışarak doğruyu bulmaya yönelterek fakültenin amacına uygun eğitimler veriyorlar. İnsan emeği hala üretim sürecinin en önemli parçalarından biri olsa da, yaşamın giderek artan hızı, ekonomik koşullar ve üretimin çokluğu makinelerin yaşamdaki yerini her geçen gün daha da sağlamlaştırıyor. Tüm bu nedenlerden dolayı da makine mühendisliği iş yaşamındaki cazibesini asla kaybetmiyor.
Mühendis adaylarının batılı ülkelerde yaşanan teknolojik gelişmelere yabancı kalmaması, an be an takip edebilmesi için evrensel bir dil olan İngilizce, fakültede verilen eğitimin önemli bir parçası. Kırıkkale, Bozkır'ın ortasında yeşeren bir şehir. Cumhuriyet öncesi on iki haneli Kırık Köyü'nün arazileri üzerine kurulmuş Kırıkkale. Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun ilk mühimmat fabrikasının temellerinin atılmasıyla da çehresi tamamen değişmiş. Hızla artmış nüfus ve Kırıkkale tam bir sanayi şehri kimliğine bürünmüş. Makine Kimya Endüstrisi Kurumu Kırıkkale'de temelleri atılan ve geçmişi on beşinci yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu dönemine kadar inebilen bir kurum olarak Türk savunma sanayinin bel kemiği. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve güvenlik güçlerinin silah ve mühimmat ihtiyaçlarını azami yerli katkıyla, düşük maliyetli, kaliteli ürünlerle karşılayan kurum, Türk makine mühendisliği açısından da bir gurur vesilesi. Pirinç fabrikasının kapısı, başarılı birer makine mühendisi olmayı hedefleyen Mihail ve Galip için yeni bir deneyimin başlangıcı. Başka bir alanda ya da çalışma sahasında göremeyecekleri işlemleri ve yöntemleri gözlemleme, test etme şansı bu kapının ardında onları bekliyor. Atılan her adım, meslek hayatları için yeni bir bakış açısı demek aynı zamanda. Mihail ve Galip, fakülte dışındaki ilk saha çalışmalarını Kırıkkale'de, Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun pirinç fabrikasında yapacaklar. Türk savunma sanayinin gururu olan fabrika, üniversitedeki laboratuvarlardan oldukça farklı onlar için. Çok daha geniş alanı, çok daha farklı makineleri ve elbette deneyimli personelleriyle gerçek bir çalışma ve gözlem sahası genç makine mühendisi adayları için.
Tabii ki ilk başta gelecek mesleğe başladığımda hani neleri bekleyebilirim, sosyal hayatta neler olabilir, hani neleri elde edebilirim, nerede çalışıp nelerin nasıl yapıldığını öğrenebilme açısından bir büyük bir ayrıcalık oldu.
Öncelikle makine ve kimya Türkiye'de hani adı duyulmuş, makine denince akla gelen bir kuruluş. Ee, geçmişi de bayağı e, Türkiye'nin kuruluşundan bu yana hizmet veren bir kuruluş. Türkiye'nin e, savunma e, gücünde de önemli bir yer kaplıyor. Tabii başka yerde göremeyeceğimiz aletleri görme şansı bize güldüğü için yani mutluyuz bu bakıma.
Hakan ve Deniz, Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun başarılı makine mühendislerinden sadece ikisi. Geniş bir alanda kurulu fabrikada ve fabrika çevresinde genç meslektaşlarına refakat ve rehberlik edecekler.
Elbette oldukça heyecanlandım. Eski günlerim aklıma geldi. Çünkü bizler de bir ara onlar gibi eğitim alıyorduk. Öğrencileri en iyi şekilde ağırlamayı ve onlara mesleki açıdan en değerli bilgileri vermeyi istedim o an için.
Pirinç fabrikası, makine mühendisi adayları için eşsiz ve devasa bir laboratuvar. Eski usullerin yanı sıra yeni teknolojiler kullanılarak gerçekleştirilen üretimin her aşamasını gözlemleyebilmek ve aynı zamanda geri dönüşümden üretime, kalite kontrolden insan faktörüne kadar birçok etkeni bir arada inceleme şansı bu fabrika onlar için. Savunma sanayine ham madde üreten ve bu alandaki nadir işletmelerden biri olan fabrika, özgün ürünleri ve üretim teknikleriyle deneyimli mühendislerden edinecekleri bilgilerle ilgi çekici bir alan Mihail ve Galip için.
Tabii ki geldiğimiz fabrika savunma sanayisine ait olduğu için hani büyük bir disiplin ve sorumluluk gerektiren bir iş olarak ve meslek büyüklerimizden de bunu gördük. Çalışanlarla araları çok iyi ve çalışma alanlarında uzman birileri olarak gayet güzel bir etki bıraktı.
E, tabii ki fabrika yaşamı okul hayatında gördüğümüzden çok daha farklı. Onu ancak yaşayarak görebiliyorsunuz. E, bu bakımdan çok farklı bir tecrübe oldu. Bakış açımızı genişletti diyebilirim.
Artık iş zamanı. Meslek büyükleri eşliğinde görülecek yeni bir ders, yeni bir zaman şimdi yaşanan. Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'na bağlı olan pirinç fabrikası, sadece savunma sanayi ve özel sektör için üretim yapmakla kalmıyor, aynı zamanda bir geri dönüşüm tesisi olarak da çalışıyor. Kullanılan ve formunu yitiren malzemeler burada toplanıyor ve işlenerek yeniden üretimde fayda sağlıyor.
Bu malzeme Türk ordusunun tatbikatlarda ya da eğitimlerde kullandığı boş kovanlara ait bir malzeme. Bunlar burada geri dönüşüme uğramakta. Aslında pirinçtir e, özünde. Biz burada bunları tekrar ocaklarda eritmek için ham madde olarak değerlendirmekteyiz.
Geri dönüşüm için özel sektörden hurdalıklara gelen ömrünü tamamlamış malzemeler yeniden işlenmek ve değerlendirilmek üzere pirinç fabrikasına gönderiliyor. Fabrikanın vezinhane olarak adlandırılan hurdalık bölümünde depolanan eski malzemeler eritilerek yeniden ham madde olarak kullanılacak.
Bence çok zor ama zevkli bir meslek seçmişler. Ee, tabii ki mesleğin zor yanları var. Ee, onlar bu sordukları, bizlere sordukları doğru sorularla mesleği ileride ne kadar layığıyla yerine getirebileceklerini bizlere ispatladılar aslında. Aynı zamanda bir makine mühendisinde bulunması gereken dikkat, merak, analiz edebilme, sorun çözebilme gibi yeteneklerinin de gelişmiş olduğunu düşünüyorum.
Makinelerin bu geri dönüşüm ve üretim sürecindeki payları nedenli önemli olsa da insan emeği olmadan tüm bu sürecin kesintisiz işlemesi elbette mümkün değil. İnsan, üreten, emek harcayan, ter döken insan. Pirinç, bakır ve çinkonun birleşiminden ortaya çıkan, sert ama kolay işlenebilen bir alaşım. Bu nedenle sadece savunma sanayinde değil, özel sektörde de oldukça aranılan bir malzeme.
Beni en çok etkileyen şey e, fabrikadaki çalışan makineler eski ve yeni teknolojinin birleşip daha e, güvenli ortam, daha e, verimli ortam sağlamasıydı. Ayrıca herkesin bir senkronize bir şekilde çalışması beni bayağı etkiledi.
Öncelikle e, makineleri çok eskiydi. E, ama eklemeler yaparak daha da kullanışlı hale getirmişler. E, hani e, kendilerine faydalı bir şeyler yapmışlar. Kendilerini de geliştirmişler, makine üzerine çalışma yapmışlar. Hem kendilerine hem de fabrikaya katkı sağlamışlar.
İnsanoğlunun yaşamını temelden değiştiren ve gelişimine olan büyük katkısıyla insanlığın miladı olarak kabul edilen ateş bu fabrikada da karşımıza çıkıyor. Geri dönüşüm için getirilen malzemeler önce çok yüksek ısıya sahip ocaklarda eritiliyor. Öylesine dikkat isteyen bir işlem ki bu, bilinçsizce yapılan bir hareket geri dönüşü olmayan sonuçlara yol açabilir. Sıcaklık bazen öyle yükseliyor ki, kış ortasında çalışan devasa havalandırma pervaneleri bile fayda sağlamıyor bu sıcaklığa. Zor çalışma şartları, yurt ekonomisine ve savunmasına yaptıkları katkının bilinciyle kolay geliyor fabrikanın işçilerine. Kor halindeki hurdalar ocaklarda eriyerek birbirinden ayrılıyor. İşe yarayacak ve dönüştürülerek kullanılacak malzemeler eriyerek ocağın dibine çöküyor. Hurdaların geri kalan gereksiz kısmı ise posa olarak ocaklardan atılıyor. Ocaklar durmaksızın yanıyor. Yurdun dört bir tarafından gelen her hurda parçası eriyip bir oluyor yeniden bu ocaklarda. Dışarının soğuğundan kaçıp ocakların sıcağına sığınan güvercinler fabrikanın davetsiz misafirleri.
Kullanılmış pirinç levhalar, boş mermi kovanları, artık işlevini yitirmiş bakır kablolar. Hepsi bu ateşte eriyerek yeniden üretim bantlarında yerlerini alacaklar. Eritilen, yeniden harmanlanarak kalıplara dökülen ve kütükler haline getirilen alaşım, yürüyen bantlarla kesim aşamasına gönderiliyor. Ve yine ateş, ısıtılan ve kıpkırmızı kora dönüşen takozlar bir başka işlemden geçirilmek üzere yeniden banttalar. Kalın takozlar pres makineleri kullanılarak incecik çubuklar haline getiriliyorlar. Presten çıkan çubuklar hala çok sıcak. Üzerinde bulundukları tezgahın devinimleriyle giderek soğuyorlar. Soğuyan çubuklar bir başka makinede düzeltilerek tavlanıyor. Tavlanan çubuklar bir araya getirilerek bağlanıyor. Artık sevkiyata hazırlar. Levhaların ulaştığı bir başka üretim bandıysa, Türk ordusunda kullanılan mermilerin önemli bir parçası olan yüksükleri imal ediyor. Güçlü zımbalar pirinç levhadan bu halkaları kalıplara basarak yüksük haline getiriyor. Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun nihai ürünü olan yüksükler, aslında silahlarda kullanılan değişik çap ve ebattaki mermilerin kovanları. Asıl formlarını ise Ankara'da Gazi Fişek Fabrikası'nda kazanıyor ve derin çekme olarak adlandırılan işlemden sonra mermi kovanlarına dönüşüyorlar. Yüksük imalatından geriye kalan delikli levhalarsa yeniden kullanılmak üzere geri dönüşüme gönderiliyor. Pirinç fabrikasında hiçbir atık parça asla ziyan edilmiyor. Büyük bir emeğin ve harcanan zamanın ürünü olan değişik çap ve ebattaki yüksükler, kalite kontrol onayını aldıktan sonra mermi yapımında kullanılmak üzere Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun bir başka fabrikasına gönderiliyorlar.
Tabii buranın bir okulu yok. Burası aynı zamanda iş yeri olarak sizin okulunuz yerine de geçmekte. Dolayısıyla bu tür bir işte çalışmak oldukça fazla tecrübe kazanmanıza sebep olmakta.
Metal levhalardan çıkan yüksükler önce taşıma bantlarında suyla yıkama işleminden geçirilerek soğutuluyorlar. Sonra da aynı taşıma bantlarıyla kasalara aktarılıyorlar. Makinelerin ve kasaya düşen yüksüklerin sesi bir ritmin aksamayan parçaları gibi. Ortaya çıkan bu ritim, insan ve makinenin işbirliğiyle yapılan ve kesintiye uğramadan devam eden üretimin sesi aslında. Makine Kimya Endüstrisi Kurumu Pirinç Fabrikası, geniş alanıyla birden çok ürünün birden çok atölyede üretildiği bir işletme. Makine mühendisi adayları meslek büyükleri eşliğinde fabrikanın diğer bölümlerine geçerken bilgi alışverişi kesintisiz devam ediyor. Savunma sanayine yüksük ve benzeri materyaller üreten fabrikanın bir başka köşesinde ise özel sektör için özellikle mobilya ve dekorasyon sektöründe kullanılan takozlar, bronz ve pirinç çubuklar üretiliyor. Özel sektörün ham madde olarak kullandığı takozlar ilk bakışta sanki birer kütükmüş gibi görünüyor insana. Oysa çeşitli işlemlerden geçirilip maharetli ustaların elinde işlenen bu takozlar, mobilya, otomotiv ve inşaat sanayinin vazgeçilmez parçaları haline geliyorlar.
Bence ilk ve en büyük ayrıcalığı ülkesine böyle fedakarlıkla çalışıp böyle onur duymaktır. Yani çalışan birisi açısından bakılarak. Artı prestijli bir yer olmasından ziyade kendi mesleğini severek yapma imkanı yakalamaktır.
E, makine kimya endüstrisinde makine mühendisi olmak, e, öncelikle Türkiye savunmasına önemli bir katkıda bulunmak. Ben bunu ülkeye bir hizmet olarak gördüm açıkçası. Çünkü e, ülke savunmasına aşırı katkıda bulunuyorlar. Ekonomiye de katkıda bulunuyorlar ayrıca.
Mihail ve Galip, fabrikanın üretim bantlarının her birinin çalışma prensibini ve işleyişini en yetkili ağızlardan, fabrikanın makine mühendislerinden dinliyorlar. Makinelerin gürültüleri üniversitenin laboratuvarlarını anımsatsa da bizlere, aslında ortam onlar için çok daha farklı.
Üretimin birçok aşamasında devrede olan insan son aşamada yeniden ortaya çıkıyor ve ürünün kalite kontrolünü yapıyor. Kalite kontrol bölümü, fabrikanın fakülteye en çok benzeyen bölümü. Ürünlerin dayanıklılığı ve uygunluğu değişik deneylerle test edilerek kontrol ediliyor. Onay alan ürünler işlenmek üzere kamu ve özel sektörün ilgili birimlerine sevk ediliyorlar.
Arkadaşlar ne derler bilirsiniz. Bir zincir ancak en zayıf halkası kadar güçlüdür. İşte makine mühendislerimizin kontrolünde işçilerimizin ve diğer personelimizin de katılımıyla ürettiğimiz ürünlerin kontrol edildiği son nokta burası.
Kırıkkale, savunma sanayine üretim yapan fabrikalarla anılır olmuş. Hatta Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun dünya standartlarında ürettiği, kentin adının verildiği ve her şeyiyle Türk projesi bir tabanca serisi bile var. Dolayısıyla bir de silah müzesi var Kırıkkale'de. üç yüzü geçkin eserle on beşinci yüzyıldan bugüne değin hafif silahların tarihsel geçişini bu müzede izlemek mümkün. Osmanlı kılıçlarından el yapımı tüfeklere kadar geniş bir envanteri var silah müzesinin. İstanbul'dan Karadeniz kıyılarına dek Anadolu'nun her köşesinden toplanmış el yapımı silahlar, son teknolojiyle üretilen silahlarla birlikte sergileniyor. Kızılırmak bütün bereketiyle Kırıkkale'nin hemen yanı başından geçiyor. Geleceğin mühendisleri Mihail ve Galip'le onların Kırıkkale'deki konukluklarına refakat eden deneyimli uzman meslektaşları, havanın güzelliğini de fırsat bilerek sohbetlerine Kızılırmak kıyısında devam ediyorlar.
Bize yaklaşımları en büyük çoğunluk olarak sıcakkanlılık ve gelecekte genç mühendisler yetiştirmek amacıyla bakmalarıydı. Ayrıca e, her sorduğumuz soruda e, çekinmeyerek doğru cevabı vermeye çalıştılar.
E, mühendis abilerimiz bize çok sıcakkanlı davrandı. Fabrikayı gezdirdiler, beraber yemek yedik, e, dolaştık. İşte bize makinelerin işleyişini anlattılar. İş disiplinlerinden biz de şeyler gördük.
Hakan Bey'in yaşamı fabrika ve üretimle sınırlı değil. Oğlu ve aynı zamanda meslektaşı olan eşiyle kurduğu ailesi yaşamının diğer büyük parçası. Zaten mesleğinde başarılı olmasının en büyük nedenlerinden biri de keyifli bir aile yaşantısına sahip olması. Aile yaşamının iş yaşamına katkısını çok önemsiyor.
Aile bizim için tabii ki ne kadar önemliyse iş yaşantımızda bir o kadar önemli. Çünkü burada ailemizle geçirdiğimiz zamandan çok daha fazlasını harcıyoruz iş arkadaşlarımızla beraber. Bu anlamda aile yaşantımıza son derece olumlu etkileri var. Çünkü bu bir sosyal birliktelik aynı zamanda.
Yorucu geçen bir iş gününün ardından ailece geçirilen keyifli zamanlar gün boyu biriken bütün yorgunluğu silip süpürüyor. Geleceğe ve mesleki kariyere dair yapılan planlar da bu keyifli zamanların bir parçası.
Öncelikle bakış açımızı genişlettiğini düşünüyorum. Daha öğrenci olarak teorikte gördüğünüz şeyleri pratiğe yansıtılmış şekilde gördüğünüzde daha da bir etkileniyorsunuz. Hani kendinize güven geliyor. Bu bir mühendis bunu yaptıysa ben de yapabilirim diyor diyebiliyorsunuz.
Bir mühendisin çalışma alanı sadece ofiste oturup evraklarla uğraşmak olmadığını, fabrikadaki veya çalışma başka bir çalışma alanındaki çalışan insanlara, sadece mühendisler değil, işçilere kolaylık sağlamak, yeni bir ortam yapmak ve bunları geliştirmek amaçlı olduğunu öğrendim.
Makine Kimya Endüstrisi Kurumu, Kırıkkale'nin her köşesine kurduğu yapılarla imzasını atmış. Kent merkezinde bulunan park da bu imzalardan biri. Kırıkkale halkının soluklanma alanlarından olan parkın içindeki anıtsa, kurumun görev başında şehit olan personeline bir sadakat göstergesi.
Bütün güvenlik önlemlerine rağmen çeşitli kazalarda yaşamını yitiren personelin anısı, Türk Metal Sendikası'nın yaptırdığı bu anıtla da yaşatılıyor. Üretim nedenli önemli olsa da asıl önemli olan elbette insan.